Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kitaplığınızı daha güzel gösterebileceğini düşündüğüm birkaç tüyo paylaşmak istedim. İsterseniz hemen videomuza geçebiliriz. Size ilk önereceğim, çok şiddetle tavsiye ettiğim ilk önerim kesinlikle kağıt dosyalar. Bu dosyalar çok hayat kurtarıcı bence. Hem görsel olarak çok güzel duruyorlar hem de aslında kitaplığınızda bulunmasını istemediğiniz şeyleri içine tıkmanızı yarıyorlar. Mesela telli defterler olur, kağıtlar olur, dosyalar olur. Bunlar genellikle kitaplıkta benim görmek istemediğim şeyler. Ama nitekim ihtiyaç duyduğumuz da şeyler. Bu nedenle bu dosyalar çok hayat kurtarıcı oluyor bu durumda. Ben Ikea'nın bu karton dosyalarını kullanıyorum. Fiyat olarak da gayet uygunlar. İkili olarak, dörtlü olarak satılıyorlar. Böyle alt alta kullandığımda da böyle belli bir hattı çok güzel gösteriyorlar. Ayrıca kitaplarımın devrilip hani devrilmemesini de engelliyorlar. O nedenle benim sıklıkla başvurduğum dekorasyon yöntemlerinden biri. Dediğim gibi o ıvır zıvır dediğimiz notları, tel defterleri, görmek istemediğimiz şeyleri toplamak istiyorsanız kesinlikle ilk önereceğim şey karton dosyaları olacaktır. İkinci tavsiye edebileceğim şey ise bitkiler. Bitkiler bence bir kitaplığın olmazsa olmazı. Hem ruh açısından, bir canlılık katması açısından hem de görsel olarak bence kitaplığa en çok yakışan şeylerden biri bitkiler. Özellikle sarmaşık formunda olan aşağı doğru sarkan yeşil yapraklı bitkiler inanılmaz güzel bir ruh katıyor kitaplığa. Genelde de hani benim sık sık övgü aldığım konulardan biri oluyor kitaplığımla ilgili. Gelen herkes sorar hani çok güzel kitaplık var, çok güzel kitaplar var falan diye. Ben de gurur duyduğum konulardan biridir. Bunun en önemli etkilerinden biri de bitkilerimdir. Bitkiler kitaplığı çok hoş ve tatlı gösteriyor. Size verebileceğim ikinci tavsiyem de kesinlikle kitaplarınızda bol bol bitkilere yer vermeniz. Üçüncü önereceğim şey ise akvaryum. Akvaryumda kitaplıkta çok hoş duruyor. Ben canlı bakabilme konusunda çok hazin sonuçlara uğradığım için artık içine balık koymuyorum. Ancak balık koymadan da inanılmaz güzel dekoratif duruyor akvaryum. Bu nedenle kitaplığımda akvaryuma da yer veriyorum. Küçük fanus aslında, akvaryum değil doğrusu. Ve bunun içinde de çok fazla şey biriktirebilirsiniz. Ben genellikle yurt dışına gittiğimde topladığım taşları içinde barındırıyorum. Avustralya'ya gittiğimde topladığım kemik iskeletleri içinde mevcut. Taşlar var. Çok farklı yerlerden topladığım deniz taşları var. O nedenle çok güzel duruyor. Hem hatırası olarak benim için çok önemli, hem de görsel olarak kitaplığa çok yakıştığını düşündüğüm bir dekorasyon ürünü. Üçüncü olarak önereceğim şey de kitaplığınıza mutlaka bir akvaryumun, yani fanusun bulunması.
Dördüncü olarak verebileceğim tavsiye ise kitaplığınızı daha hoş gösterecek şeylerin başında kitap düzeni. Kitap düzeni de aslında hani birazcık daha görsel anlamda insanları etkileyen şey. Ben ya renk uyumuna göre ya yayın evlerine göre ya da yazarlara göre kitapları hep bir arada tutarım. Özellikle yayın evlerine göre kitapları bir arada tuttuğumda görsel olarak inanılmaz etkileyici duruyor. Çok hoş oluyor, aynı boyut, aynı renk. Özellikle İş Bankası'nın biliyorsunuz klasikleri yan yana inanılmaz güzel duruyor. Ve insanları, gelen herkesi çok cezbediyor. Bu nedenle eğer siz de kitap düzeninizi yayın evlerine ya da görsel olarak bu renk düzeni de yapıyorlar biliyorsunuz. Bu gökkuşağı kitaplığı buralar çok trend. O tarz bir düzen de yapabilirsiniz. O da çok çok güzel duruyor. Ya da üçüncü alternatif aslında şu düzen konusunda ters kitaplık denilen bir olay var. Ters kitaplıkta da kitaplar aslında arkadan da çok güzel gözüküyor. Hiçbir renk olmadan sadece kağıt, o sarılık hissi çok güzel gözüküyor. Benim kitaplığım çift taraflı olduğu için hani bir yere duvara yaslı halde olmadığı için ben arkasını da aslında dekorasyon olarak kullanabiliyorum. Bu nedenle o kısmı zaten kullanıyorum. Önden normal kitaplarım görsel olarak gözükebiliyor. Arkasına dolaştığımızda ise arka kitaplık olarak da inanılmaz etkileyici duruyor. Hani size önerebileceğim diğer bir dekorasyon fikri de yani kitaplığınızı güzel gösterebilecek diğer bir etken de kitap düzeniniz. Bu da gerçekten çok önemli bir husus. Diğer önerebileceğim bir şey de kitaplarınız hani kitaplığınıza tam sığmıyor olabilir. Bu esnada bu book tutucular var, kitap tutucular. Onlar hem kitaplarınızı tutmaya hem de bence hani kitaplık böyle düzgün bir şekilde giderken birden kesildiğinde çok güzel duruyor. Oraya bir dekoratif herhangi bir obje koyduğunuzda, bir bitki koyduğunuzda, bir vazo koyduğunuzda kesinlikle çok güzel bir görsel elde ediliyor. O nedenle ben size önerebileceğim diğer bir dekorasyon fikri de, kitaplığınızı güzel gösterebilecek bir fikir de kesinlikle o book tutucular olacaktır. Ben benimkini Ikea'dan aldım. Zaten hani çok popüler bir ürün Ikea'da. O nedenle oradan temin edebilirsiniz. Size önerebileceğim diğer bir husussa kesinlikle cam, su ve yeşil. Cam objelerin içine su ve bitki koyduğunuzda görsel olarak inanılmaz güzel duruyor. Yani ya da benim cama olan <laughs> düşkünlüğümden kaynaklı da olabilir. Ben o yüzden cam objeleri kesinlikle atmam. Hep biriktiririm ve içine hani budadığım, çoğaltmak istediğim bitkilerimi içine koyup görsel olarak kitaplığımda kullanırım. Genellikle herkes de çok beğenir. Mutlaka bunu da kullanmanızı kitaplığınızda tavsiye ederim. Eğer bir beyaz kitaplığınız falan varsa da cam, su, yeşil ve beyazın uyumu kadar güzel bir şey bence kesinlikle yok. O nedenle size kitaplığınızı düzenlerken kullanabileceğiniz diğer bir husus da benim size tavsiye edebileceğim bu.
Hemen notlarımı kontrol ediyorum. Diğer bir husus da kendinize özgü şeyler aslında. Benim bununla ilgili size verebileceğim tavsiye ise yıllardır biriktirdiğim kalem tıraş çöpleri mi? Ne denir bunlara ya? Kalem çöpleri mi?
Açacaktan, kalem tıraş yani.
Açacaktan çıkan kalem artıkları.
Şöyle yani üniversite yıllardır biriktirdiğim kalem çöpleri mi desem, görsel görüyorsunuzdur şu anda. Ben onları hiç atmıyorum. Büyük bir kavanozum var. Onu da biriktiriyorum ve kitaplığımda kullanıyorum. Sizin de böyle kendinize has başka bir şeyler olabilir, kupalar olabilir ya da herhangi farklı bir şey olabilir. Bunlar da hem bir yaşanmışlık hissi veriyor, hem bir yılların birikintisi hissini veriyor, hem de kitaplığınızda dekoratif olarak inanılmaz güzel duruyor. Mutlaka size önerebileceğim diğer husus da bu olacaktır. Bence hani bunu da kullanabilirsiniz. Şu an hani daha büyük bir belki kavanozunuz olmaya, ilk başta ilk etapta öyle yapmayabilirsiniz. Ancak masanızda küçük bir kavanozda biriktirmeye başladığınızda inanılmaz hızlı büyüyor zaten. O nedenle hiç şüpheniz olmasın. Bence bir yandan biriktirmeye kesinlikle başlayabilirsiniz. Diğer hususum ise başka kalmamış. IKEA dosyaları diyorum. Bitkileri, cam, su, yeşil üçlemesi, akvaryum, aynı renk, aynı boyut, kalem çöpleri, kavanoz, oturacağım. Evet, şu anda bu notlarımı kontrol ettiğimde başka bir hususun kalmadığını görüyorum. 7 tane bir küçük fikir vermek istedim. Belki siz de uygulamak istersiniz. Diğer bir şeyden daha bahsetmek istiyorum kitaplık konusunda. Kitaplığım yeterince büyük olduğunu düşünüyorum. Eskiden evimde küçük bir kitaplığım vardı ve bütün kitaplarım tıklım tıklım, hiç bu dekorasyon olaylarına giremeyeceğim boyuttaydı. Küçük bir kitaplığım vardı ve sadece de kitap vardı içinde. Aslında asıl işlevini gerçekleştiriyordu. Ancak şu anda hani çok büyük bir kitaplığım var. Yaklaşık 3,5 metre kadar uzunluğunda bir kitaplığım var. O nedenle böyle görsel olaylara izin verebiliyorum. Hani inşallah uzun bir süre sonra görsel olaylara yine izin vermeyecek kadar kitapla dolu içerisi. Ancak şu an dediğim gibi dekoratif olarak her şeyi yapabiliyorum. Kitaplığımı da herhangi bir yerden almadım. Aslında kitaplık yapmak istediğimizde belli bir ölçümüz zaten vardı. Oraya uygun yapmak istiyorduk. Ve bunun için ben marangozlardan, kitaplık yapan yerlerden fiyat istedim. Fiyat tabii ki <laughs> yani benim istediğim kitaplık sadece demir profiller ve içinden ahşap geçsin. Başka hiçbir şey istemiyorum kitaplıkla ilgili. Ve bunun için benden çok cüzi, yani çok abartı fiyatlar istediler. Hep anlatıyorum ki yani iki tane profil dikeceksiniz.
Yani suntaları, MDF'leri, yani kullanacağınız ağaçları keseceksiniz ve profillerini oralara koyacaksınız. Çok basit bir işlem. Niye bu kadar para isteniyor? Hani 5000 lira, 6000 lira fiyat istiyorlar istediğim boyuttaki kitapla. Sonra biz de düşündük, bana hani çok makul bir fiyat kesinlikle gelmedi. Bu nedenle kitaplığımızı kendimiz yapmaya karar verdik ve kitaplığı kendimiz yaptık. Çok kolay oldu zaten. Profiller, ya 3 boy profil aldık. 2 tane de plaka gittik Keresteciler Çarşısı'ndan plakayı aldık. Onları 30'ar santim ince ince kestirdik. Raflarımız hazır oldu zaten. Bunu zaten aldığınız yerde kestirebiliyorsunuz. Ben 2 boy ağacımı aldım. Adı ne denir artık? Plat yani.
Kontrplak.
Yok ya, şu ağaç aradaki raflara bütün.
Sunta, MDF.
Ama plak şeklinde mi deniyor?
Kontrplak demiyor mu ona?
Yok lan,
Plak kaplaması
Kontrplak ayrı o.
kontrplak ayrı.
da.
Boşver ağaç da ya.
Kütük mü? Ne?
Ya ağaçlarım ham halinde aslında şöyle satılıyor. 3,5 metreye 1,5 metre şeklinde satılıyor. Ben bunları gittim 30 santim 30 santim o 3,5 metreye kestirdim. Daha sonra raflarım zaten hazır hale geldi. Gittim 3 boyda profil aldım. Onları da güzelce 2,5 metre 2,5 metre kestirip kaynak yaptık. Aralarında kitaplığın raflarını koyduk ve kitaplığımız bir günde yaklaşık 400 TL'ye hazır olmuş oldu. Yani 5000 TL nerede, 400 TL nerede? Bu nedenle hani kitaplığımızın yapma öykümüz de bu şekilde gerçekleşmiş oldu. Biz neredeyse bu kafedeki her şeyi kendi el emeğimizle yaptığımız için, dışarıya çok fazla para veremeyeceğimiz için her şeyi kendimiz yaptık. Bu aslında bizde daha güzel bir izlenim oldu. Elimizden bu tarz yetenekler geldiği için çok da kolay oldu. Sizinle bu şekilde birazcık daha Do Yourself videoları da çekmek istiyorum. Hani ne yapabilirsiniz? Yani daha küçük şeyler değil de bir aydınlatma olabilir, bir kitaplık olabilir. Daha boyut olarak büyük şeyler yapmak istiyorum. Umarım rahat bir şekilde de yapabiliriz. Benim size kitaplıkla ilgili önerebileceğim aslında her şey bu kadardı. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Herhangi bir öneriniz, tavsiyeniz olursa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.